Bu ülke uğruna şehit düşen milyonlarca insan geliyor aklıma. Her dinlediğimde tüylerim diken diken oluyor zaten. Bir bayrağa kırmızı rengini verebilmek için, bu ülkeyi kurtarabilmek için milyonlarca insan şehit düşmüş ve bunlar adına bu şehitlerimiz için yazılmış bir marş, bu vatanın kurtuluşu için yazılmış bir marş. Gerçekten bence çok gurur verici çünkü yüzlerce ülke arasından hiçbir marş korkma diye başlamıyor. Biz yani korkmuyoruz hiçbir şekilde Türk milleti olarak. Bu gerçekten çok gurur verici.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak.
Başımız sağ olsun.
Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak.
Evet.
O benimdir Ömer'im, milletimindir ancak.
Milletimindir ancak.
Bu bayrağı size İstiklal şairimiz Sayın Mehmet Akif Ersoy anısına
Biliyorum yavrum. Mehmet Akif Ersoy Bey, evet.
emanet ediyorum.
Teşekkür ederim yavrum. Duygulandırdınız beni. Çok teşekkür ederim.
Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Bu bayrağı kahraman şehidimiz Ömer Halis Demir adına size emanet ediyorum.
Allah razı olsun.
Çok teşekkür. Kanlarımız dinmesin, bayrağımız da hiçbir zaman göklerden inmesin inşallah.
Mehmet Akif Ersoy'un bende ayrı bir yeri var. Burdurluyum, memleketim Burdur. Zamanında Burdur'dan milletvekili olarak Burdur'umuzu temsil etti. Şu anda da üniversitemizin adını taşıyor Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi. Öyle bende önemli bir yeri var. Sözleri çok anlamlı başta. Yani çok şehit verdik, çok kan döküldü. Onun üzerine yazılmış bir şiir. Okurken duygulanmamak, yani hüzünlenmemek, coşmamak elde değil. Öyle çok gururla okuduğumuz milli marşımız.
Teşekkür ederim.
Garbını afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Bu bayrağı kahraman İdlib şehitlerimiz adına size emanet ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok duygulandım şu an. Bunu şerefle, onurla en güzel şekilde taşıyacağım, temsil etmek için elimden gelenin fazlasını yapacağım.
Size emanet. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ruhumun senden ilahi, şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Şu ezanlar ki şehadetler dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. Bu bayrağı size görev başında şehit olan tüm öğretmenlerimiz adına emanet ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Mehmet Akif Ersoy'umuzun da dediği gibi Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırtmasın.
İstiklal Marşımız kaç kıtadır?
10.
İstiklal Marşımızın yazarı kimdir?
Mehmet Ersoy.
Aferin sana.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Tüm kahraman şehitlerimiz adına bu bayrağı sizlere emanet ediyorum.
Teşekkür ederim anneciğim abiye.